Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün efsane BrawlStars videosuyla karşınızdayım. Evet, Türkiye'de bir ilki yapacağım demiştim ya arkadaşlar. İşte o video bu video. Bu videoda arkadaşlar BrawlStars karakterleri Türkçe konuşsaydı nasıl olurdu onu göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim derken direkt ben seslendireceğim arkadaşlar. BrawlStars karakterlerine dublaj yapacağım, yani Türkçe dublaj. Bakalım neler olacak ama videoya geçmeden önce serinin devamı için like atmayı, abone olmayı ve videoyu hype etmeyi unutmayın. Hemen geçelim.
Let's go!
Hadi gidelim.
Let's go get him.
Hadi onları yenelim.
Let's do this.
Hadi bunu yapalım.
Ha ha!
Haha.
Bling bling!
Seni süslü.
Increíble!
İnanılmaz.
Fantástico!
Fantastikti. Nita. Vehehe. Evet. Wow. Yeah. Hehehe.
Watch out, here I come!
Dikkat et, geliyorum.
Time for trouble!
Kargaşa zamanı.
Too pretty for pain!
Acı çekmek için çok yakışıklıyım.
Brawn and beauty.
Kaslı ve yakışıklıyım.
Ah!
Yeah.
Pew, pew, pew!
Piu piu piu.
Don't mess with the bull!
Bull'la uğraşma.
Yo, I'm in charge!
Artık yetkili benim.
Bullseye!
Bull üzgün.
You wanna brawl?
Kavga mı istiyorsun?
You better believe it!
İnansan iyi edersin.
Bulldozer!
Buldozer.
Easy.
Kolay.
Woo, <laughs> let's go.
Bu, hadi gidelim.
Gotta get that loot.
Ganimeti almalıyım.
High score.
Yüksek skor.
Let's do this.
Hadi bunu yapalım.
It's go time.
Gitme zamanı.
El Primo!
El Primo. Grrr.
Soy el mejor.
Ben en iyisiyim.
Showtime.
Şov zamanı.
You lose.
Sen kaybettin.
<laughs>
<laughs>
I'm ready to serve.
Servis için hazırım.
Another round?
Bir tur daha.
Ready for another?
Diğeri için hazırım.
New customers!
Yeni müşteriler.
Whoopsie.
Aman.
A little strong?
Biraz güçlüsün.
Feel the power of music.
Müziğin gücünü hisset.
Let's rock.
Hadi rock yapalım.
Give me a beat.
Bana bir ritim ver.
Let's get this party started.
Hadi bu partiyi başlatalım.
I'm turning it up to eleven.
Müziği son ses açıyorum.
Hey, you broke my guitar.
Hey, gitarımı kırdın.
Power chord.
Güç akoru.
Hello, hello, hello.
Elar velar velar.
Time to take care of the weeds.
Yabani otlarla ilgilenme vakti.
Rosa is my name, botany's my game.
Rosa benim adım, botanik benim işim.
Ah, fungus.
Eh, mantar.
Pedals to the metal.
Çayır yaprakları.
Flower power.
Çiçek gücü.
Kabloom!
Açan çiçek. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Bu videoda sizlerle birlikte dokuz tane, yani bütün ender karakterleri seslendirdim. Yani e, bence güzel yaptım diye düşünüyorum. İşte profesyonel olmadığım için çok da iyi yapamamış olabilirim ama bence elimden geleni yaptım ve e, Barley de en iyilerinden biriydi bence diye düşünüyorum. Siz de e, yorumlarınızı, eleştirilerinizi, her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. En beğendiğiniz seslendirmeyi de yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamı için arkadaşlar mutlaka like atın ve abone olun. Videoyu da hype ederseniz daha çok kişinin önüne çıkar ve serimize destek olmuş olursunuz. Da ileride de meslek olarak seslendirmenlik, seslendirme sanatçılığı da yapmak istediğimde buradan söylemiş olayım. Şöyle göstereyim. Türk bayraklı tişörtümü de bu videoya özel bu şekilde giydim. Bence gayet uyumlu oldu çünkü Türkçe dublaj yaptığım için Türk bayrağımız çok güzel yakıştı. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki seslendirme dublaj videomuzda ve diğer BrawlStars videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I